Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar, nasılsınız Zahide Hanım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Ben sizi Malatya'dan arıyorum.
Malatya'ya selam ve sevgi. Nasıl orada hava bugün?
Vallahi soğuk, serin.
Oo, Allah sokakta ve soğukta olana yardım etsin.
Amin.
Amin, amin.
Bütün Malatya'ya selam ve sevgiler sizin vesilenizle.
Ben de çok üzülüyorum böyle.
Peki nedir sorunuz?
Teşekkürler.
Buyurun.
Zahide Hanım, benim eşim inşaatta çalışıyor. Ben bir senelik evliyim.
Hı hı.
Ve yeni bebeğimiz oldu. Hemen çocuk sahibi olmak istedi kendisi. Kendisi 30 yaşında, ben 20 yaşındayım bu arada.
O 30, siz 20.
Kaç yaş var arada? 20, 10 yaş.
10 yaş. Hı hı.
10 yaş var.
Evet.
10 yaş var ve ben hani daha deminden beri izleyicilerimiz arıyor, dinliyorum. Hani kilo aldım diyorlar mesela, bakım.
Hı hı.
Ben çabuk kilo verdim bir sene
Aferin.
Çok iyi, çok
içinde.
Daha 20 yaşındasın tabii, bak
güzel.
İnanılmaz.
avantajı.
Aynen, inanılmaz. Sabah 5'te kalkarım. Temizliğimi yaparım, işim gücümü görürüm. Saat 12'de yemeğim hazırdır.
Maşallah sana.
Makyajımı yaparım, aynen. Eşim geldiği zaman direkt uyur. Benim sıkıntım o.
İşe gitmiyor mu?
İşe gidiyor.
İnşaatta çalışıyor adamcağız. Ama çok yani...
Saat 6'da 7'de geliyor.
Ha.
Erkenden mi yatıyor gece?
Kaçta yatıyor?
İşte o saatte yemeğini yer yemez uyuyor. Ben istiyorum, ilgi istiyorum. Hani bir senelik evliyim sonuçta.
Doğru ama.
20 yaşında kız.
Kaçta gidiyor işe? Sabah? 5'te.
6, 5 aynı.
Daha ne ya? 6 saat yeter, genç adam bu. 12'de bile yatsa ki hani vazgeçtim 11 olsun.
Ha.
Ama ne bileyim televizyondaki programları seyredin karşılıklı birbirinizle kah kah ki ki konuşun.
Kız diyor ki giyiniyorum, süsleniyorum, püsleniyorum, kilolarımı verdim.
Tabii onları görmeli.
Geçen gün televizyonumuz bozuldu.
Bir tane bebek var. Ha?
Ha, iyi olmuş.
Geçen gün televizyonumuz bozuldu. Dedim ki çok şükür yüzünü gördüm dedim eşime.
Öyle de deme. Ay ne kadar memnun oldum canım de.
Sen... Ay.
Şöyle bir güzel hani tabiri hiç sevmem ama.
Benim mi yanaşmam gerekiyor?
Evet. Nam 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 hemen yanına böyle kedicik gibi otur. Ondan sonra giderken bir öpücük, gelirken bir yanak al. Sana zırıncama gibi bir laf ederse de ablanı şikayet et. Hiç sevmem o lafı. Yani gidiyor kadıncağız. Hadi hadi zırıncama diyor. Ya da of tamam dur filan diyor.
O ne demekmiş?
Gidiyor bir yere elini yıkıyor, geliyor buraya oturuyor.
Şimdi yorgun gelebilir.
İlla. Bunlar hoşuma gitmiyor.
Ama bak o 30 yaşında, sen 20 yaşındasın.
Gelir ama
Sen bir cıvıl cıvıl kıpır kıpır onu düşünmesi lazım seninle evlenirken.
ayrıca 30 yaş da çok gençtir yani. Yani üzülme, bir de genel olarak söyleyeyim. Uyku halden kaçmaktır. Eğer oturmaktan, seninle konuşmaktan haz etmiyorsa ya da sonradan beraber olma durumu olabilir diye düşünüyorsa bazen erkenden kadın da erkek de hor hor uyuyorlar.
Ha.
Yapmayın. Hem gençsiniz hem de 11'den evvel uyumayı, bu kadar çok uyumayı doğru bulmuyorum. 6 saat, 7 saat, hadi genç olduğun için 8 olsun ama işten geldiği zaman ne bileyim en azından bir 2 saat şöyle doyurucu, güzel güzel konuşun, hoş şeyler düşünün, birbirinizle el şakaları yapın. Ne bileyim ben, Öpüşün. Yani ne yaparsanız yapın.
Yani muhabbet sohbet edin. Aslında zaten kızımız bunları yapıyor gibi duruyor da.
Öğreteceksin, öğreteceksin.
Evet, öğreteceğim.
Erkekler çocuk gibidir. Yavaş yavaş.